Şok, şok, şok. Demirkıran Arsa Ofisi yine yaptı yapacağını. Silivri'de 400 metrekare arsa 35.000 TL. Üstelik 20.000 TL'si peşin, 15.000 TL'si 15 ay taksitle.
35 bin lira, 20 bin TL'sini peşin alıyoruz. 15 bin TL'sini 15 ay taksit yapıyoruz. Vade yok, faiz yok, banka yok, kefil yok, hiçbir şey yok. Arsayı alıp bugün al, yarın 1'e 10 katlıyor, 1'e 5 katlıyor, 1'e 20 katlıyor.
Ne altın, ne dolar, ne borsa. Edirne'den Kars'a tek yatırım Demirkıran. 0212 710 1246 www.demirkirangrup.com.
Siz alttan geçen numaralardan bir alo demeniz bir telefon kadar sizin yanınızdayız. Belli noktalardan alıyor müşterilerimizi.
Ve tekrar geri bırakıyor, değil mi?
Tabii ki gezdirip yine tekrar getirip aynı yerine bırakmış oluyoruz. Herkese Silivri'ye davet ediyorum. Yatırımın tek adresi Demirkıran Arsa Ofisi.